Peki.
Bence sağlıklı olan da bu. Yani gidecek başka yerler yok ki. Nereye gidecekler?
Derbi mücadelesinin muhtemellerini, oyun taktiğini konuşmaya çalışalım. Şimdi derbi öncesinde sağ kanat için Lens, Boyd ve Diaby arasında bir rekabet var. Sence kim o formayı giymeli? Ne dersin? Şu ana kadar Lens'in performansından memnun olduğu konuşuluyor Sergen Yalçın'ın. Savunmaya da yapacağı katkıyı da düşünerek bir adım önde tutuyor sanki Lens'i. Üst üste iki maçta ilk 11'de sahaya çıkmıştı Boyd'da. Ama o formada şu anda ikinci aday konumundaymış. Oynadıkları maçları bir düşün. Sen olsan kimi oynatırsın derbide? O bölgede.
Lens de sanki o mesajı verdi. Hafta başında röportaj da vardı. Lens'in hatta açıklaması da vardı. Kazanmak istiyoruz. O şeyi yaşamak istiyorum Türk Telekom'da ifadesi de vardı. Ben de Lens'le başlayacağını düşünüyorum. Artı Sergen Hoca'nın boyutu da bir şekilde sistem içerisine dahil etmeye çalıştığını, şans verdiğini görüyoruz. Diaby özellikle maç içerisinde bir hamle oyuncusu olarak etkili olabilir. 11'de başlamaz ama maç içerisinde özellikle boş alanları bulduğunda Galatasaray savunmasına sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu. Ben Lens'le başlayacağını düşünüyorum.
Yaptık yine yaparız. Takvim Gazetesi'nin 13. sayfasına da uzanalım. Burak Gökhan, Atiba arkadaşlarını derbiye motive etmişler sevgili izleyenler. Takımda bir toplantı yapmışlar. Beşiktaş'ın kaptanları. Takımdaki herkese ilk yarıdaki mücadeleyi hatırlatmışlar. Ekranlarımıza da geldi. Yaptık yine yaparız. İlk yarıda Galatasaray'ı kritik bir yerdeyken yenmişlerdi, hatırlarsın Nevzat. Galibiyete inanın diyorlar. Yani Beşiktaş kazanmak için nasıl oynamalı? Kimler oynamalı sana göre de? Biraz da bunu konuşalım.
Ya Beşiktaş'ın kimler oynamalı? Yani çok fazla seçenek yok. Olan oyuncularının performansının da üst seviyede olması gerekiyor. Yani Beşiktaş'ta sadece 3 pozisyondaki oyuncunun yüksek performansı değil, bütün pozisyonlardaki oyuncuların bir kere çok iyi olması. Karius'un iyi olması lazım. Yani hatalı bir gol yememesi gerekiyor. Diğer taraftan savunmada Vida'nın çok yine iyi olması, Falcao'yu işte Ruiz'e, Falcao'yu o alanların bırakılmaması. Bekte bakıyorsun Gökhan oynayacaksa Onyekuru'ya çok dikkat etmesi gerekiyor. Elneny'nin yine çok muazzam oynaması, Atiba'nın. Ya Beşiktaş'ta herkesin iyi oynaması gerekiyor. Galatasaray'da herkesin iyi oynamasına gerek yok. 11 oyuncudan 5'i iyi ise o maçı alabiliyor. Ama Beşiktaş'ın bu deplasmanda, bu baskı, bu seyirci ortamında, rakibin de bu kadar formda olduğu bir ortamda takım halinde iyi olmak zorunda.
Peki diğer saat dilimizde biraz şampiyonluk yarışından bahsedelim istersen. Yani bu derbide alınacak sonuçlar ne anlama gelebilir? İki takım açısından da değerlendireceğiz. Diğer maçları da konuşacağız. Puan tablosu üzerinden ve kalan maçlar üzerinden analizlerimiz olacak sevgili izleyenler. Biraz Fenerbahçe diyelim istersen. Onlarda da sıcak gündem tabii hoca arayışı. Lucescu gündeme gelmişti. Dün Razvan yazıldı. Lucescu ile ilgili bugün de detaylar var. Hemen bakalım. Sabah 25 Lucescu haber bekliyor demiş. Rumen Hoca Fenerbahçe yönetiminin hakkında vereceği karara kilitlenmiş durumda. Bu sezon ben geleyim, gelecek sezon oğlum Razvan haberini göndermiş 74 yaşındaki hoca. Ama Lucescu'nun yanına Oğuz Çetin'i düşünüyor Fenerbahçe, haberleri var. Bana bir resmi bir teklif gelmedi dedi Lucescu. Böyle bir önerisi de var. Bu sene ben geleyim, seneye oğlum gelsin şeklinde. Aynı haberi sanki hatırlıyorum geçmiş dönemlere dair. Yanılıyor muyum?
Yani Lucescu gündeme gelirse doğal olarak Razvan da gelir.
Razvan da bir şekilde geliyor değil mi?
Yani Beşiktaş oldu, bir ara Galatasaray olmuştu. Paket halinde ama ilginç gelecek. Ben bunun tutacağına inanıyorum.
Öyle mi?
Ben Lucescu formülünün. Lucescu iyi bir hoca.
Bu arada Roger Schmidt de PSV'ye gitti.
O da gitti.
O bilgiyi de paylaşalım.
Ben açıkçası Razvan genç, idealist ve çalıştırdığı takımlardaki oynattığı futbol beni etkiledi. Razvan konusunda ben pozitif düşünüyorum. Lucescu'nun da futbol aklı olarak çok doğru bir isim olduğu kanaatindeyim.
İşte milli takım o macerasından sonra biraz tepkili herhalde taraftarlar bir nokta.
Ya oldu. Yani oradaki o demeçleri falan çok tartışıldı, konuşuldu. Bunlar normal.
Aynen öyle.
Ama Lucescu'nun ilk milli takım deneyimi. Yani çok işte Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Shakhtar'da, öncesinde İtalya'da çok ciddi başarıları, kariyeri olan bir hoca ve oyuncular tarafından çok kabul gören, iletişimi de gayet sağlıklı bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Yani Lucescu formülü tutar diyorsun.
Ben tutacağını düşünüyorum. Bir, Brezilya pazarına hakim olursunuz.
Evet.
Lucescu'nun Brezilya kanadı çok iyidir. İkincisi de Romanya'da Lucescu'nun bağlantılarıyla yine iyi transferler olabilir.
Peki şampiyon yaparım demiş Lucescu. Fenerbahçe böyle bir başarı garantisi vermiş sevgili izleyenler.
Yani gelsin be Lucescu. Yani bir üç büyükler yapsın yani.
Gelsin mi diyorsun?
Bir hat-trick yapsın. Galatasaray yaptı, Beşiktaş yaptı. Bir de Fenerbahçe. Hep beklendi bu. Hatta bir ara Trabzon falan için de ismi geçmişti.
Evet, geçmişti.
Ondan sonra belki de Trabzon'a yolu düşer ama ben açıkçası şey değilim. Yani Fenerbahçe açısından ismi geçen hocalar arasında bana en güvenilir ya işte güvenle bu takıma emanet edilebilecek hocaların bence başında geliyor.
Evet. Peki adaylar arasında yer alan Fenerbahçe ile ilgili yorum yapmayacağım yanıtını veren Daum teklif bekliyormuş. Yani istenmesi halinde Türkiye'ye yeniden gelebileceğinin sinyallerini vermiş. Daum gündemde biliyorsun. İşte Roger Schmidt PSV'ye gitti dedik. Yerli adaylar da var. İşte Aykut Kocaman'ın adı geçmişti.
Daum neye göre Daum gündeme geliyor onu anlamıyorum ya.
Sene olmuş 2020. Hala yani tamam, Daum'un güzel anıları var, başarıları var.
Evet, şüphesiz.
Ama Daum bu kadar şey olsa zaten Almanya'da takım bulur. Almanya'da tercih edilirdi.
Peki, Aykut Kocaman gündeme gelmişti. İşte Abdullah Avcı gündeme gelmişti. Bunun da altını çizelim. Fenerbahçe cephesinden bizim böyle bir ilgimiz yok şeklinde Abdullah Avcı ile ilgili açıklama gelmişti.
Erol Bulut ismi geçti.
Erol Bulut. Yılmaz Vural'la ilgili bir detay var 9. sayfada. Bakalım Fotomaç 9. Kanarya ne zaman hocasız kalsa akla gelen isimlerden bir tanesi Yılmaz Hoca. Ve şöyle bir açıklama yapmış Akhisar'ın başında şu anda. Türkiye'yi bırak, dünyanın önemli antrenmanlarında kurslar bitirdim. Neden bana inanılmıyor? Bu beni kırıyor. Fenerbahçe beni 9 maç deneyecekmiş dedi. Ama başkasını denesin, ben parmakla gösterilen bir teknik adamım diyor. Açıklamalarıyla da hafızada kalan hakikaten renkli bir teknik direktör.
Tabii Fenerbahçe tarafından böyle bir hani bu böyle bir yalanlama gelmedi. En azından Yılmaz Hoca'nın açıklamasına dair bir şey gelmedi.
Evet, gelmedi.
Dün de hoca bir rahatsızlık yaşadı bu arada. Adana Demir deplasmanında çok da önemli bir galibiyet aldılar. Akhisar başında çok başarılı buluyorum kendisini. Ama şaka gibi. Yani Yılmaz Hoca'nın gündeme gelmesi değil. Ama yani böyle bir şeyin olması, eğer Fenerbahçe Yılmaz Vural tarafından da reddedilir bir noktaya getirilmesini ben açıkçası hoş bulmuyorum. İyi bulmuyorum. Yani Fenerbahçe böyle bir kulüp değil. Fenerbahçe isterse getirir, alır.
Peki.
Kimleri getirmedi ya? 38 yaşında Löw'ü getirdi Fenerbahçe. O yüzden 60 yaşını da tam bilmiyorum ama Yılmaz Vural Fenerbahçe'yi reddediyorsa, açıklamasına dayanarak bunu söylüyorum. Bu benim kendi şeyim değil. Sen okudun. Yani onun kendi demeci.
Evet.
Şaka gibi.
Deneme noktasında aslında, yani deneme noktasına bir tepki olarak söylenmiş bir şey bu.
En büyük hayaliydi. Bir maçta olsa en büyük hayalin için yapmaz mısın? Gitmez misin?
9 maç deneyecekmiş, gitsin başkasını denesin diye bir demeci var.
9 maç bu arada. Bence denemeye değer hocam. Denemeye değer. 9 maç denemeye değmez mi ya? Zaten gittiğin kulüplerin birçoğunda paranı alamıyorsun. Bilmem o sıkıntı, bu sıkıntı. Kovulacaksın. Yani bekleyen son mudur? Yani Yılmaz Hoca'yı galiba 40 küsür takım. Hoca çok değerli ama bence denemeye değer bu arada.
Peki, Fanatik Gazetesi de yeni hocayı bekleyen dertleri derlemiş sevgili izleyenler. Son 2-3 dakikamız var. Biz de bakalım o sayfaya son olarak. Fanatik 7. Tabii taraftarlar bir yandan hocamız kim olacak diye merak ediyorlar. Ama yeni teknik adamın çözmesi gereken ciddi sorunlarını da konuşmak gerekiyor. Birçok gazetede bu ayrıntılar vardı. İşte kadro mühendisi, transfer çıkmazı gibi birçok madde sıralanmış. Bak, dengesiz kadro yapısı, kiradan dönecekler var, transfer sıkıntısı, moralmen çökmüş bir takım. Bir de tabii taraftar desteği, sıkıntıların sadece bazıları derlenmiş. Yeni hocanın sen ilk olarak neye çözüm sağlamasını bekliyorsun açıklandığı anda?
Yani kısa sürede şu takımı toparlamak kolay değil bir kere. Yani yeni hocanın transfer konusunda 9 haftalık, işte eğer Fenerbahçe'nin planı 9 haftalık bir plan, bir deneme ise demek ki gelen teknik direktör için çok da dikkate alınmayacak bu anlamda.
Son 2 dakikamız.
Yani transfer konusunda, çünkü benim bildiğim aylar öncesinden şu an çalışmaya başlanması lazım. İş çok, yani gelen hocanın işi çok, takımı değiştirmesi lazım. Orta saha, savunma, transfer politikası. Yani burada gelen hocayı, yeni hocayı mı bekleyen dertler, bu Sayın Koç'u ve yönetimi bekleyen dertler midir? Ona karar vermek lazım. Çünkü bir taraftan teknik direktörü getireceksiniz ama bütçe de gerekiyor. Transfer politikası, bu işi de son güne bırakmamak lazım. Galatasaray ne yaptı? Fatih Terim 8. hafta dedi ki devre arası. Devre arasında bu takımı değiştirmem gerekiyor. Galatasaray o gün başladı çalışmaya. Son dakikada Saracchi'yi bulmadılar. Ya da son dakikada Onyekuru'yu transfer etmediler. Benim problemim bu. Teşhisi bir kere doğru koymak lazım. Fenerbahçe teşhisi doğru koyacak kişi kim? O teşhisi doğru koyduktan sonra ancak tedavi yapabilirsiniz. O tedavi içinde o mu bu mu? Brezilyalı mı? Roman mi? İşte Türk mü? Alman mı? Ya bu çok hakikaten içinden çıkılamayacak bir durum. Bir an önce de bunun kararının verilmesi lazım. Ona göre de sadece bu sezon değil. Fenerbahçe için artık bu sezon bitti. Bence gelecek sezonu kurtarmak lazım.
Peki ikinci saat dilimimizi noktaladık. Dönüşte biraz şampiyonluk yarışından bahsedeceğiz. Puan hesaplamaları yapacağız.
Tamam.
Saat başında gelişmelerle buluşalım.